Taraftarın yüzünü güldüren en keyifli futbol programı Taraftarız Bizden herkese merhaba. yedinci bölüm oldu şaka maka. yedi bölümdür biz de buradayız artık. Yavaş yavaş tabii alışmaya başlıyor insan. Çok keyifli şeyler yaşıyoruz burada. Ee, güzel bir ortamımız var. Ben de çok seviyorum. Ee, burada olmaktan çok mutluyum. Çok teşekkür ediyorum. Neden böyle başta yaptım bilmiyorum. Bir giriş konuşması yapmaya çalışıyorum şu anda. Ee, öncelikle biliyorsunuz Fortis Türkiye Kupası'nda çok çekişmeli maçlar yaşandı. İlginç bir final çıktı ortaya. En son derbi maçı da inanılmaz. Valla kalpler zor dayandı o maça biliyorsunuz. Çok güzel, her şey kızıştı yani. O yüzden biraz videoları da diyorum ki hani bu tatta biraz kızıştıralım. O yüzden yani böyle videolar bekliyoruz sizden. Geçen haftaki zaten hani konumuz da bu biraz. Güzel kontrolü de kapıyorsunuz yani. O da ayrı bir konu. Bu arada ne diyeyim? He, geçen hafta, ha, pardon pardon. Geçen hafta biz Oscar vermeyi unutmuşuz da. Şimdi hemen geçen haftanın o yirmi üç Nisan coşkusuyla verdiğimiz, izlediğimiz unutmuştuk biz Oscar vermeyi. Hemen geçen haftanın Oscar'ı kime gitmiş ona bakalım. Oy canlarım benim. Video yüzü.
Beşiktaş.
Biliyorsunuz biz her hafta bir konu veriyoruz. Huyumuz bu. Ee, ama her hafta bu konuyla ilgili bir şey gelecek diye bir e, ısrarımız yok. Bunu tekrar hatırlatmak istiyoruz. Yani biz geçen haftanın konusuyla ilgili bu hafta video gelirse ne oluyor demeyiz asla. Asla yeni gelen şeyleri de engellemiyoruz. Her türlü yaratıcı ve güzel fikre açığız. Konu sınırlaması yok bizde. Çekin on beş otuz üçe gönderin. Biz burada yayınlayalım. Aslında olay bu. Eğlenceli, eğlenceli, eğlenceli şeyler bekliyoruz. Evet, e, mesela <laughs> ilginç bir video gelmiş. E, bu tam da konumuza denk düştü. Hani eski haftalarla ilgili şeyler. Bunu bir izleyebilir miyiz?
Maçta senin uğrun nedir?
Ne zaman başladı burada?
Maçtaki uğrum siyah beyaz atkımdır.
Lisansı falan mı?
Evet, e, Murat e, burada biraz format değişti. Hala Uğur'la ilgili video <laughs> göndermene şaşırdık açıkçası biz ama yine de yayınlayalım dedik. Teşekkür ediyoruz. on beş otuz üçe güzel şeyler göndermeye devam edin. Yeni videomuza geçelim. O.
Ben Fenerbahçeliyim. Fenerbahçe'nin bu sene şampiyon olup olmaması çok önemli değil. Asıl önemli olan Fenerbahçe'yi sonuna kadar desteklemek, kardeşlik, dostluk içerisinde futbolumuzu izlemektir.
Vay be. Fair play çerçevesi dediğimiz işte buydu. Güzel kardeşimiz güzel anlamış, güzel de video göndermiş. Mesaj yerine ulaşmıştır herhalde. Bilmiyorum. Evet, şimdi Denizli Spor seviyor bizi ya. Yeni video göndermişler. Bir açar mısın videoyu? Açar.
Evet, sapına kadar Denizli'yiz. Tebrik ederim. Geçen hafta da Denizli Spor'dan transfer teklifi aldığımı hatırlatmak istiyorum. İlk on birde yer verilirse vallahi gelirim. Hep söylüyorum bunu yani. Bir de bu hani S M S'lerle ilgili her zaman bize eleştiriler geliyordu ilk başta. Artık okuyoruz o yüzden de iki haftadır okuyoruz. Şimdi yine S M S'lerden seçtiğimiz birkaç tane S M S'i size okuyacağım. <clears throat> Evet, ben Fırat. Öncelikle saygılar. Fenerbahçe'mizi şampiyonluk kupası ile görmek için sadece beş hafta kaldı. Fırat iddialı bir demeç. Tebrik ediyoruz. Samet'ten gelmiş. Sarp abi gönderdiği videoları niye yayınlamıyorsun? Yoksa beni beğenmiyor musun? <laughs> Olur mu Samet öyle bir şey? Yani hepsini yayınlıyoruz. Niye öyle diyorsun? Ayrıca biz seçiyoruz değil mi? Sezgin diye bir arkadaşımız <laughs> var. Ee, Halil göndermiş. Selam. Bence Ligtv'nin en eğlenceli programı Taraftarız Biz. Manisa'ya selamlar. Selamlar Manisa. Evet, e, biz de hani Türk futbol taraftarının yüzünü güldüren program sloganıyla zaten e, yola çıktık. Böyle devam edeceğiz. Çok teşekkür ederim. Sizlerden bunları görünce biz de mutlu oluyoruz yani. Berk'ten gelmiş. Merhaba, Galatasaray'ın şampiyon olacağını göremeyen herkese burada hatırlatmak istiyorum. Cimbom şampiyon. Evet Berk, ee, teşekkür ederiz. Ben tam anlamadım ama cümleyi. Ayhan'la Fatih'ten gelmiş. Taraftarız biz, hiç bitmesin. Seni çok seviyoruz Tanrıverdi abi. Çok teşekkür ederim Ayhan'la Fatih. Bu Ayhan galiba şu okulun bahçesinde ezilen arkadaştı değil mi? O olabilir diye düşünüyorum, bilmiyorum. Selamlar Ayhan. Evet. on beş otuz üçe mesaj yazıp gönderdiniz. Biz de okuyoruz gördüğünüz gibi. O yüzden yılmadan göndermeye devam edin. Şimdi bu haftaki videolara geçelim isterseniz. Evet. Heh, Kayseri kardeşliği videomuzla yolumuza devam ediyoruz.
Bir, iki, üç. Kayseri. Erciyes. La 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 la. Oh, Kayseri.
La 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 la.
Vay be. Çok güzel ya. <laughs> İki takımın da güzel, orada birbirine destek olması ne güzel. Baba beni maça gönder kampanyasının içinde bu video gelmiş. Çok teşekkür ediyoruz. Kayseri Kardeşliği çok güzel videoydu. Gerçekten <laughs> bir anda oraya geçmesi, orada beş kişinin bir anda çıkması falan her şey düşünülmüş, taşınılmış. Taraftarız bizim tadına yakın güzel bir videoydu. Çok teşekkür ediyorum. Hemen yeni videomuza geçiyoruz.
Tigana.
Bu kadar basit aslında, doğru söylüyorsun. Yani Tigana taklidi bu aslında ama güzel saç stilim biraz dikkatimi çekti. Nasıl bir model o? Bence onu biraz da bu tarafa doğru yatırmalısın. Arada bir değişiklik olur diye söylüyorum. Yeni videomuza yavaş yavaş geçelim.
Fenerbahçe sen çok yaşa. Fenerbahçe sen çok yaşa.
Canım, canım feda, canım feda, canım feda ol,
Fenerbahçe sen çok yaşa. Canım Fero.
olsun sana.
<laughs> O kadar ya. O kadar işte. Tamam, yeterli, biz anladık yani. Çok güzeldi. Ne dediği an özellikle Yiğit süpersin. Gönder televizyonun önündesin. Maç izlerken falan ince bir prodüksiyon da var. Güzel güzel. Evet, e, biliyorsunuz bu videoları izleyemediklerinizi, kaçırdıklarınız bir şeyler var diye düşünüyorsanız eski programları, e, bugüne kadar yedi tane program yaptık. yedi tane programın içerisinde izleyemedikleriniz olabilir. Bunları e, telefonunuzdan bile direkt izleyebiliyorsunuz. <laughs> Yani daha ne olsun? Ne yapıyorsunuz? V A P taraftariz nokta com adresinden bugüne kadar yayınlanmış, e, yeni gelen, orada olan her şeyi görebiliyorsunuz. Bence girin oraya bir bakın. Güzel şeyler var ve haftanın Oscar'ını açıklıyoruz. And the Oscar goes to Kayseri Kardeşliği. Bir daha izleyelim onu.
Bir, iki, üç. Kayseri. Erciyes. La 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 la. Kayseri. La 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 la. Kayseri.
Evet.